I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dime.
Herkese günaydın. Şimdi kahvaltımı hazırladım. Bunları yiyeceğim. O zaman kahvaltıdan sonra görüşürüz.
Don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Herkese yeniden merhaba. Şimdi kahvaltımı yaptım, yatağımı topladım. Şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Zaten <laughs> bu karantina sürecinde sürekli geç uyanıyorum. Pek uyku düzenim yok. Şimdi de saat böyle bir buçuğa geliyor. Zaten günün yarısı gitti. Birkaç gündür kendimi böyle çok e, enerjik hissetmiyordum. Bu yüzden spor yapmadım. E, bugün muhtemelen spor yapmayı düşünüyorum. Biraz daha enerjim yükselsin diye. Belki şimdi bir şeyler izlerim. Ardından da spor yaparım. Aslında ben normalde e, diş fırçasında bunu kullanıyordum. Yani bu pilliyi. E, çünkü normalde fırçalarken e, diş etlerime ve dişime diğeri çok zarar veriyor. Bu da kendi e, otomatik olduğu için çok rahat kullanabiliyorum. Ama şu an bunun pili bittiği için diğerine geçtim. Tabii ki de bunun yerini tutmuyor maalesef.
Şimdi yüzümü yıkayacağım. Ee, ben buraya gelirken çok fazla eşyayla gelmedim. Çünkü bu kadar uzun süre tabii ki de kalacağım bilmiyordum. Hem kıyafet açısından hem eşyalarım açısından çok az şey getirdim. Yüz yıkama jelimi de getirmemiştim. Çünkü zaten bir iki hafta kalacağım dedim ve kardeşiminkini kullanırım dedim. Şu an e, Neutrogena'nın şunu kullanıyordum. E, benim cildim bu arada karma, T bölgem yağlı, yanaklarım kuru. Aslında bunu ilk kullandığımda memnun kalmıştım. Çünkü biraz e, şu an şuralarda sivilcelerim var. Onları falan söndürmüştü. Ama şu an cildimi o kadar çok kuruttu ki hani şu an dudak kenarlarımda bile çok fazla kuruluk hissediyorum. O yüzden şunu, şu an bunu kullanmayı düşünmüyorum. Başka bir şeye geçeceğim muhtemelen.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Şu an çok saçma bir şey oldu. Biraz önce işte yüz kremi falan sürdüm, göz kremi sürdüm. Ondan önce sabah uyandığımda şurada böyle bir şey yoktu. Görüyor musunuz bilmiyorum ki görüyorsunuzdur, kıpkırmızı. Şu an böyle sinek ısırmış, sinek sokmuş gibi şurada bir şey var. Kıpkırmızı. Ne olduğunu asla çözemedim ve şu an oldu yani. Şöyle göstereyim. Acaba ne bu? Şu an o kadar sıkıldım ki yani bugün sıkıntıdan kafamı kesinlikle buna takacağım. Evet, bugün de sıkıntıdan kafamızı buna takıyoruz. Acaba ne oldu? Acaba sivilce mi çıkıyor, bir şey mi ısırdı, yoksa kendiliğinden mi oluştu? Hazır şuradan biraz güzel ışık bulmuşken şimdi size biraz aldıklarımı göstermek istiyorum. Aslında hava da çok güneşli değil, bayağı bir rüzgar var ama yine de fena değil yani. O kadar çok göstermeden <laughs> önce, yani evde o kadar çok sıkılıyorum ki sürekli e, internet sitelerinde geziyorum, işte mağazaların, A V M'ler de kapalı zaten biliyorsunuz. O yüzden birkaç alışveriş yaptım. Yani çok gerekli değildi ama hem indirimde olduğu için aldım hem de çok hoşuma gittiği için aldım. Şimdi ilk aldığım şeyi göstereceğim. İlk şöyle bir mont aldım. İnşallah gözüküyordur. Şöyle çok tatlı. Zaten pembeye bayılıyorum. Bunu Bershka'dan aldım. Aslında çok fazla montum var. Ee, bunu daha önce beğenmiştim ama çok fazla montum olduğu için almamıştım. Ama şu an indirime girmiş. Ee, bu arada birkaç hafta önce aldım. İndirime girmiş ve kaçırmak istemedim, yani dayanamadım. Sonra şöyle bir tişört aldım.
Şöyle. Bu da kısa kollu bir tişört. H and M'den aldım bunu. Normalde ben tişörtlerde hani small falan giyiyorum, yani üstüme oturan. Ama ben bunu biraz daha salaş olsun diye şöyle medium aldım. Ve şu an fark <laughs> ediyorum. Aşırı uyumlular. Bunları kesinlikle birlikte giyeceğim. Bunu düşünerek almamıştım ama iyi oldu. Sonra yine bu Bershka mıydı? Sonra yine evet Bershka'dan şöyle bir gömlek aldım. Bu da şöyle kısa kollu bir gömlek. Çok ince bir kumaşı yok. Çok kalın bir kumaşı da yok. Şurada yazıları var. Bu da çok güzel. Yazın kombinlemek için aldım. Ee, kotların üstüne ya da şortların üstüne giyebilirim. Bu da indirimdeydi. Ve sanırım yaza yatırım yapıyorum. Şöyle bir mayo aldım. Çok güzel. Bunun rengine bayıldım. Zaten rengi için aldım ve hani üst yazısı için aldım. Arkası da şöyle düz. Bunu da Trendyol'dan aldım. Ama rengine bayıldım. İnşallah şu karantina süreci hastalık biter ve yazın bunları giyerek tatilimizi yapabiliriz. Aldığım şeyler bu kadardı diyecektim. Bir şey göstermeyi unutmuşum. Şimdi onu göstereceğim. Stradivarius'tan şöyle bir ayakkabı aldım. Şuralarını çok beğendim. Tabii ki çok fazla giyemedim <laughs> şunu evde olduğumuz için şu an. İki defa falan giydim. Ama bence çok tatlı. Ben çok beğendim. Bu arada kalıbı tam ben otuz sekiz giyiyorum ve otuz sekiz rahatlıkla oldu yani. Siz evde bu süreçte neler yapıyorsunuz? Nasıl zaman geçiriyorsunuz? Ya da alışveriş yapıyor musunuz? Neler alıyorsunuz? Ben de çok merak ediyorum. Eğer sizin de fikirleriniz ya da yaptıklarınız varsa aşağı yoruma yazabilirsiniz. Ben evde sürekli eşofmanlayım, pijamaylayım ya da en fazla spor yaparken tayt giyiyorum. Bazılarını görüyorum. <laughs> Gerçekten özeniyorum aslında biraz da böyle giyiniyorlar, dışarı çıkıyor gibi süsleniyorlar, makyaj falan yapıyorlar ama siz de öyle misiniz bilmiyorum. Ben daha o moda pek geçemedim. Yani dışarı çıktığımda artık nasıl giyineceğim onu bile unutmuş olabilirim. Kot falan giymeyi baya baya unuttum. Sürekli pijama, eşofman ve tayt üçlüsüyle evde takılıyorum. Ama çok fazla rahatlar. Şimdi işleri bitirdim. Birazcık mola vereyim dedim. Kendime sütlü kahve yapacağım. <laughs> Birazcık yapmıştım. Sonra dedim bunu da çekeyim bari. Şimdi kardeşimle ikimize sütlü kahve yapacağım. Ölçüleri kafama göre koyuyorum. Yani canım neyden ne kadar isterse.
Şöyle kahveyi bir kaşık koyacağım. Bu arada önce ben e, bunun içine buz koymuştum. Buzları kırdım. Kahveyle sütle birlikte. Sonra şimdi kardeşim de istedi. İkimize tekrar yapıyorum. Şeker de çok koymuyorum. Siz yine isteğe bağlı koyabilirsiniz. Birazcık da süt. Ben bu makineyle bir şeyler yapmaya bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Sütünü de bol seviyorum. O yüzden en fazla süt koyuyorum. <laughs> Şunu takarken hep zorlanıyorum. Şu an oldu mu bilmiyorum. Biraz da kendimiz karıştırıyoruz. <laughs> Çok güzel kokuyor. Ben biraz sütü bol koydum. Tadı tam sevdiğim gibi. <laughs> Üstünden içtim. Kimseye söylemeyin. Şimdi bardağı alacağım ve biraz keyfime bakacağım.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Bugün size günlük yaptığım hareketlerden birkaç tanesini paylaşmak istedim. Umarım sevmişsinizdir. Sizin için faydalı olmuştur. Şimdi akşam yemeğimi yedim. Hatta akşam yemeğimi yerken kapı çaldı. Kargom geldi. Yeni piercing almıştım. Şimdi size onu göstereyim. Şimdi aldığım piercingi göstereyim. Gözüküyor mu şu an? Şimdi takacağım zaten göbeğimde. Daha güzel gözükür. Oldu. Ya çok güzel durdu bence. Ben şu an çok beğendim. Zaten yorumları da çok güzeldi. Ona güvenerek aldım. Biraz şu an göbeğim kızardı doğal olarak oynadığım için. İnşallah kullanışlı olur. Göbeğimi de saldım şu anda. Şimdi piercingimi de taktım. Çok beğendim. Çok mutlu oldum. E, Bugünkü videomun da sonuna geldim. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın ve hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olabilirsiniz.